Merhaba hanımlar. Bugün en çok merak edilen ve en çok sorduğunuz sorulardan biri olan bebek patiğinin tabanının nasıl yapıldığını göstereceğiz. Dilimiz döndüğünce artık. Bu bir yaşa uygun, yani on dokuz yirmi numaraya göre örülmüş. Bu biraz daha küçük, altı aya uygun. Şimdi ben yine yirmi yirmi bir numaraya göre göstereceğim size. Zincir çekerek başlıyoruz. E, Nako pırlanta ile ve sıfır numara tığla yirmi bir numara için yirmi yirmi bir tane zincir çekmemiz e, uygun oluyor. altı, yirmi bir zincir çektikten sonra bir zincir daha çekip bir tane atlayıp bunun içine dolduruyoruz. İki tane. Burası şu kısım. on üç tane yalancı trabzan dediğimiz trabzanı yaptık. Daha sonra tam trabzana geçiyoruz. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Son zincirin içine yedi tane trabzan yapıyoruz. altı ve yedi. Bu da şurayı oluşturuyor. Tekrar yalancı trabzan. Buradakinin simetri şeklinde olmalı karşı tarafı da.
Şimdi tekrar başa gel, dön, döndük. Buraya tekrar iki tane dolduruyorum ve birleştiriyorum. Bu şekilde. Böylece ilk sırası oluşmuş oluyor. Şimdi ikinci sıradayız. üç zincir çekip yukarı çıktım. Hemen dibine iki tane batıyorum yuvaya. Sonra yine iki tane ve sonra yine iki tane. Bundan sonrası buraya kadar normal olacak. İkili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Bu kısımları hızlı geçiyorum. Şimdi asıl önemli olan yere geldik. Şurada da gördüğünüz gibi patiğe şeklini veren buradaki ve buradaki artırmalar. Şimdi buradayız. Artırmalarımızı göstereceğim size. Altta yedi tane doldurmuştuk. Şimdi tam doldurduğumuz kısma geldiğimizde her yuvaya çift batacağız. Böyle ilerliyoruz. Ve sonuncu. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş şekil alıyor. Taban üç sırada tamamlanmış oluyor bu şekilde. Şimdi ben sonuna kadar devam edeceğim. Şimdi size dediğim yere kadar ben örüp geldim. Tekrar burada artırma yapıyoruz. Zaten size vereceğimiz şemaya bakarak çok rahat örebilirsiniz. Biz yeni başlayanlar için hazırladık bu videoyu. Tekrar birleştiriyoruz. Son bir sıramız kaldı. Son sırada da bir yuvaya çift, birine tek batarak ilerleyeceğim. Şuraya kadar, hani artırma yaptığımız yere kadar.
Şimdi size dediğim yere geldim. Artırmaya başladığımız yer burada net belli oluyor. Ondan bir önceki sıraya çift batarak başlıyoruz. Çift yaptım. Sırada tek. Çift. Tek. Ta ki bu karşı tarafındaki başladığımız yere kadar bu şekilde bir çift bir tek bir çift bir tek olarak geleceğim. Daha sonra normal ikili trabzan şeklinde buraya geleceğim. Buradan da çift, tek, çift, tek ve çift olarak bitirip kapatacağım. Tam simetrik bir şekilde patiğimizin tabanını halletmiş olacağız. Şu kısmı da bir sonraki videomuzda göstereceğiz. Görüşmek üzere.